Bağışıklık sistemi için aşılar yeterli olmuyor. Ürünler tamamen yeterli olmuyor. Ne var ki doğada bütün virüslere karşı bir etki gösterebiliyor. Bunun yıllarca izini sürdüm. Doğada öyle bir şey olmalı ki bütün virüslere karşı etkin olabilsin. Çünkü doğa diri, canlı, hayatı sürdürmeye devam ediyor. O zaman bu hayatın içerisinde bunu etkileyebilecek bir sır var. İşte bu sır genellikle doğadaki kokulardır. İnsanın beyninde farklı mekanizmaları harekete geçirebilen kokular. İnsanı nörolojik olarak etkileyebilen bir şey vücudun tamamını etkileyebiliyor. Peki vücudun tamamı ile tabiatın tamamı arasında bir ilişki var mı? Bütün doğayı etkileyen şey rihtir. İnsanda bütün fizyolojiyi etkileyebilen şey kokudur. Birisinin adı rihtir, birisinin adı rihadır. Rihaya bir elif eklenmiş. Elif o insandır. Bu insanda bulunan rihtir. Rih ise doğada bulunan rüzgardır, kokudur diyebiliriz. Yani biz eğer insanı anlamak istersek kainata bakmak, kainatı anlamak istersek insana bakmak farklı açılardan daha kolaylık sağlayabiliyor. Bazen ikisini birden bakılabiliyor, bazen insan kitabı, bazen kainat kitabından okumalar yapılabiliyor. Virüsler ile koku arasındaki bu ilişkinin izini sürerken virüsler üzerine, yani doğanın rihi üzerine, ben virüs olduğunu bunlara inanıyorum. Virüsün bir veçesinin rih olduğuna inanıyorum ve kokularla bunu etkileyebilmenin mümkün olduğuna inandım, etkilerini gördüm. Bilimsel yayınlarda bunu teyit ediyor. Koku ile virüsler arasındaki ilişkiyi ve bu anlamda bütün virüsler üzerinde etkili olabilen şeyin koku olduğunu ben iddia ettim. Bilimin birçok çalışması bunu teyit ediyor. Virüslerin insanda oluşturabileceği kötü etkileri telafi etmek koku üzerinden, doğada kokusu olan malzemeler üzerinden, rezonanslar üzerinden, frekanslar üzerinden olabildiğini bilmek birçok sorunun cevabını bulmaya yetiyor. İşte virüsler üzerinde etkin olabilen bir ürünün içerisinde değerli kokuların olması gerekiyor. Mersin ağacı yaprağı kokusu, defne ağacı kokusu, kekik yapraklarının kokusu, çörek otunda bulunan timokinon, çörek otuna o kokuyu veren madde. İnsan kainatın bir prototipidir. Bunu büyütseniz kainat olur. Bu insanı anlamak için kainatı anlamak lazım. Kainatta bulduğunuz şeyi bir insanda aramanız, bulmanız ve onun üzerinde çalışarak onu okumanız kesinlikle doğru bir metottur.